Evet sayın izleyiciler, sol tarafta görmüş olduğunuz arkadaşımız kendisi Arabistan'dan geldi. Alakazam. Ünlü sihirbazın öğrencisi. Evet, Copperfield'ın öğrencisi. Yalnız kendisi biraz acemi olduğundan ufak tefek hatalarımız olursa kusura bakmayın diyor. Evet, diğer arkadaşımızın adı Antonio Banderas, İspanya'dan geldi. Göbek adı Mülayim. Evet, Mülayim'i yani Antonio Banderas'ı yok edeceğini söylüyor. Şimdi hep birlikte izliyoruz nasıl yok edeceğini. Başlayabilirsiniz efendim. Evet, görüyorsunuz sayın izleyiciler. Evet, bir kere de kaybetti kendisini. Şimdi geri getireceğini söylüyor. Evet, buyurun efendim. Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi geri getirdi. Yalnız Antonio biraz dertli sanırım uzun bir yolculukta. Evet. Şimdi tekrar yok edeceğini söylüyor. Başlayın efendim. Wow, evet, yok etti kendisi. Tekrar yapabilirim diyor, geri getirebilirim diyor. Tamam, getirin efendim. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi geri getirdi. Selçuk hatta biraz daha karizma olarak geldi sanırım. Evet, öyle değil mi? Yakından bakıyoruz hep beraber. Evet, biraz daha karizma olarak geri döndü. Esat. Evet, gördüğünüz gibi geri getirdi. Diyor ki kendisi 3 kere götürdüm mü bir daha geri getiremiyorum. Selçuk düşünsün diyor. Selçuk düşünsün diyor, şovumuz bitti diyor.